E işte nasıl yapacağız? He? Bunu nasıl çıkaracağız buradan?
Böyle git öyle.
Böyle mi gideyim? Tamam dur. Az geri gideyim bir. Hallederiz değil mi?
İleri yok ileri.
<laughs> Hayır, onu görmemiz lazım ama.
Haydi.
He.
O şuraya gelsin kulluklar.
Nasıl?
Buraya falan geçsin.
Tamam. Yanaşıyorum ben.
Yavaşla. Gel gel gel. Tamam.
Dur çift çekere takalım. He? He. Hadi.
Yavaş ol. Aynı yere gel böyle geri gel.
Valla.
O tarafta gel. Gel az daha geri. Gel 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 gel.
Bak bir. Birinci pullukla yap. Birinci pullukla yapacağız onu.
Şimdi atlar bunlar şeye.
Hadi.
Bak.
Heh.
Yürü.
Hadi. Atla. Köklemem lazım bunu ya. Hadi işte. Nerede o?
Haydi.
He.
Tamam. Buraya doğru ortadan gel.
Şöyle değil mi?
Doğru gel. Doğru gel. Doğru gel. Tamam.
Hadi bir daha.
İndir aşağıya sal.
İndirdim. He. Olmadı mı lan? Bir daha mı? Dur dur. Bir daha yapalım, bir daha yapalım. Dur.
Dur hadi.
Ön pulla mı?
Şeyi boşa gidiyor. Aşağıya.
Nerede lan? Kayboldu kapı. Ha, dur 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 be. O da mı o?
Vallahi bir götürüverse. Benim bu kalkmıyor ya.
E, pullukta diş kalmamış ya.
Ağır oldu ama.
Bak bir. Enişte. E o işte.
Bir defa arabasıyla geldi.
E sen gelsene. Bir gel. Hallet şunu bir ya. Heh. Oh, Allah Allah. Oğlum sen. He? <laughs> Şuna bak ya. Ha maşallah. Nasıl nasıl? Nasıl? Aman ha, kopartırırsın bir yere bak. Gel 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 gel. He. Bak enişte burada. Burada. Devam et. Dur. Dur.
Aydın bu çok kopardı herhalde.
He?
Kopardı herhalde bu sefer.
Vallahi zor. Az daha bu yana gel böyle. Az daha bu yana gel. <laughs> Hadi bakalım. Göster enişte gücünü ya. Ha, devam et, devam et, devam et. Bak bir. Az daha bu yana geleceğiz. Bir tekrar bu yana gel, bir tekrar bu tarafa gel. Ne oldu? Yemedi mi? Çok gitme, çok gitme, tamam.
Aha ya lan.
Çıkardı çıkardı.
He?
Şimdi oldu bak.
Oldu değil mi? Ha maşallah.
Tamam.
Nasıl nasıl?
Bak sağ motoru bu.
Nereye gidiyor? Nereye nereye? Dur. Ha. Az git az git. Az git.
Ya hiç olmasa kopartır.
Koparacak ya. Ne varsa koparacak bu da. Pulluk batmıyor. Şöyle bir sağlam bassa.
Aydın tamam mı?
Bir kere daha. Enişte. Bir kere daha aldı. Bir de bir kere daha. İndir. İndir. İndir oraya git. Bas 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 bas. Tamam. Tamam. Zaten çıktı ya. Aha bak. Enişte. Kök çıktı.
Yok.
Kök çıktı diye bak orada.
Ya etrafını alınca
He? E, el freni çek. Öter o.
ondan öpüyor bunu.
Tabii el freni çek.
Heh.
Çek onu ha.
Evet canım. Ulan güzelsene.
Enişte nasıl la güç? He?
Vallahi bu motorlar güzelmiş la.
Ne?
Ben bunu vallahi böyle bilmiyordum bunu. Güzelmiş la.
Dün ne yaptım biliyor musun? Senin oğlana dedim ki köyden dedim motoru bin gel. Abi dedi bu dedi hiç zıplamıyor dedi ya. Bu dedi çok yani kalıplı bir motor.
Vallahi bunlar daha konforlu geldi bana.
Nasıl ama bir anlatsana bir.
Güzel, güzel, çok güzel vallahi.
Allah. Ama var ya enişte çok.
Ya şeylere geçer bu.
He?
Yanıtlara geçer bu.
Ne vallahi ne yapar biliyor musun?
Kullanımı güzel bunların ya.
Yapma ya.
Osman'ın aldığı kadar varmış bunu.
Osman çok övdü bunu da.
<laughs> Osman bir tane demişler sana şart diye ama.
<laughs> Ama ama enişte sana da alalım gari.
Ya he?
Sana da alalım bir tane. Böyle bir tane kırmızı.
Aa ben.
Bir yok o değil. Bir dahaki sene ya.
Ya,
He? <laughs>
ben düğün yapacağım abi.
He? Bir, he?
Benim, benim derdim çok. Ben düğün yapacağım.
O oğlana verelim bir oğlana.
Oğlan ölecek.
Bu oğlana verelim bir de. <laughs> He.
Aydın. Yalnız ağaçlar güzel ha.
Yalan.
Bak bu ağaçları böyle tepeden kırpacak bunları.
E işte bu ağaçların tepeleri gidecek değil mi bak. Şu, şu şuradan tepeden gidecek.
Aynen. Aynen. Aha belli zaten ya.
Bu te, tepeden gidecek.
Aha şunun hemen şu çantanın üzeri.
Ha o gidecek.
Ha, orada tak tak kesecek böyle.
O gitti mi yüke biniyor bu.
Aşağı düşürecek.
Tamam şu ufak tefek şeyler gidecek.
Bunlar zaten bunlar zaten belli.
Belli belli. Onun ufak. Ya bunun fazla masrafı yok da.
He, aha bunlar buradan kıracak bunlar böyle aşacak bunu.
Bu ufaktan gidecek bunlar. Aha şu aralarını üç beş üç beş şöyle dallarını alıverecek.
Aydın bir de çanta çok kalmış ya.
He? Çok ya.
Şunu alacağım buradan böyle.
He? Bu ortayı değil mi? Şunu değil mi?
Tabii ya bunu buradan alacağım.
E ne bu ortayı niye böyle kapla diyor?
Yani, onu kır, onu da kır.
Bak şu da geliyor buradan gör. Baya kır onu.
Ne bu? Heh, açıldı zaten ağaç.
Ha,
Bitti.
ha.
E, ya zaten sistem bu ya. Abi başında duracağım bir de.
Ya bunu bizler de yaparız da.
Baş... Vakit yok. Enişte vakit yok ya. Anasını satayım.
Güzel.
He.
Ama kökledi ha.
Of.
Yalnız senin pulluk bıçak istiyor ya.
Pullu değiştireceğiz. Yok yok pullu değiştireceğiz.
<laughs> He?
Pullu değiştireceğiz. <laughs> Pullu değiştireceğiz işte.
Değiştireceğim mi?
O şey değil.
İyi abi maşallah Aydın.
Ha. Ya bak yukarıda ateş ateş olsaydı şey yapacaktım.
Gelecek seneye hazırlan nasip olsa bir cadse ta.
Bir tane sıfır bir Ege'ye alacağım galiba.
He?
Ege'ye.
Vallahi ah.
E, sıfır. He? Bir tane sıfır çekeyim diyeyim işte ya.
Ege ya.
Ama he?
İster gari.
İster. Zaten Muktalip'in düğünde onu ben gelin arabası yapacağım ya.
Vallahi ama.
He he, onu düşünüyorum mesela de.
İnşallah, inşallah.
Ona göre ayarlayacağım ama.
Ayarla.
Ayarlayayım.
Muhtalif başka ya.
Muktalip, yok, Muktalip'i ilerleteceğiz.
Muhtalip.
Muktalip'i ilerleteceğiz.
He?
Ya şu zeytinden bu sene var ya.
Heh.
Bu sene iyi bak. Nasıl enişte?
Güzel.
Hayır yani budak isterim bu sene ya, ne yapayım yani?
Ya Aydın, bu öyle bir şey budak istemiyor. Bak şimdi.
Aralama değil mi?
Bak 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 şimdi. Aha bunun budağı ne bileyim bak.
He. Ufak tefek böyle. Aman ha dikkat et. Elini kestiririz.
Aha, aha bak.
Tamam ya onları ben
Aha bak. Budak bak nasıl açılıyor ara.
aralama aralama.
Ondan sonra ha şunları.
He.
Bak nasıl açılıyor görüyor musun?
Şöyle dişini sıka sıka.
Aha. Bizler bunu istesek yaparız da.
La yapmaz mıyız ya?
Aha.
Ya bu ya.
Bak.
He?
Nasıl açıldı bak. Görüyor musun şuna bak.
E tamam işte. Ya hava alsın yeter. Biz onu çok büyük bak. Şuraya gel. Aha benim yer burada bak gel bak.
Ya. Senin bu çok çuğmuş tepeye böyle bunlar ya.
Ne?
Bunu ne biçim budak yapmış bunu bu?
Ya bununla. Ben bu da. Ben budakçıyla konuştum. Bu sene bu budak istemiyor. Tepeleme yapacağız dedi. Bu tepeleme yapacağız dedi. Bunu dedi indireceğiz gari aşağı dedi.
Abi canım bunu hemen şeyde kıracak bunu bak.
He? Aha bak şu tepeleri. Şunları şöyle komple şuradan şöyle alacak.
Sakarya yüzüne hemen bak.
Bunu aldığımız zaten bu ağaç kılına giriyor. Ya işte gel bakalım şuraya da.
Olur bunlar arasında da.
Ne?
Olur bunlar hep. Vallahi ben gireceğim bu da.
Aha bak.
Benim de işim çok ya.
He.
Benim de işim çok. Aha bu burada yanar lan.
Tamam ben bunu kökledim zaten. Az bu. Kök, kökledik ama ateş yanmadı.
Tamam.
Nasıl göreyim? Köstebek gibi bak. Takır takır kurudu bu. <laughs> Aha zeytinler burada.
Ya sen bunu buraya mı dikeceksin şimdi?
Ya dikeceğim de şimdi bunu nasıl dikeceğiz? Dikeriz o. Aha bak dün diktik bak muhtelifle. Ha bak. Onu dik, dün diktik.
Kimle diktin?
Muhtelif vardı burada dünden.
Tamam. Bunu buraya dikeceksin.
He. Bu da burada kuruydu. Bu burada var ya iki seneden bir.
Çok kalmış yerlerde bizim de.
Çok. Bak.
Ha bu da var bak.
Bak bak bu kendini kurtardı ama bak. Bu palatalaştı.
Yapman lazım.
Bunu ne yapacağız biliyor musun işte?
Bak bak bak.